İnternetten öğrendiği bıçakçılık mesleği oldu, KOSGEB desteğiyle işini geliştirdi. Dede mesleği bıçak üretimini dördüncü kuşak olarak devam ettiren Erzurumlu genç girişimci e-ticaret üzerinden de satış yapıyor.
İnternetten öğrendi, kendini geliştirdi. KOSGEB desteğiyle de iş yerini açtı. Erzurumlu genç girişimci dede mesleği olan bıçakçılığı sürdürüyor.
Dedelerimizin mesleğini dördüncü kuşak olarak biz devraldık. Ee, biz bu mesleği e, dedelerimizin yaptığı şekilde sadece geleneksel olarak değil, tabii ki yine gelenekselliğini koruyarak, aynı zamanda da günümüz teknolojisinden yararlanarak daha da güçlendirerek devam ettiriyoruz.
Genç girişimci İsmail Hakkı Bulut, yirmi iki yaşındaki genç dededen yadigar bıçak üretim mesleğine sahip çıkmak istedi. İnternetten videolar izledi, kendi kendini geliştirdi. Yıllar önce dedelerinin yaptığı mesleğe farkını koydu. Erzurum'un Aşkale ilçesinde kendi atölyesini kurdu. Atölyesini kurarken de KOSGEB'den destek aldı. Genç girişimci Bulut çeşit çeşit bıçak üretimi yapıyor. Bu atölyelerde her kesime uygun bıçak bulmak mümkün.
Ağırlıklı olarak sosyal medya üzerinden pazarlıyoruz. Ee, daha çok avcılar, kampçılar, e, askeri personeller, bu zümrelere bıçaklarımız daha çok hitap ediyor. E, bunların yanı sıra ev hanımlarının kullandıkları, şeflerin kullandıkları bıçakların da imalatını yapıyoruz.
İsmail Hakkı Bulut Aşkale'deki atölyesinde ürettiği bıçakları seksen bir ile gönderiyor. Amacı ise dünyaya açılmak.
E, yurt içine zaten seksen bir ile gönderimimiz var. E, destekle birlikte yeni atölyemizde artık yurt dışına açılıyoruz. E, sadece ülkemizde değil, yurt dışında da bir marka olacağız.